Kanalıma hoş geldiniz sevimli izleyiciler. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, her zaman sizler için çalışıyoruz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip beğeni atmayı unutmayın. Son zamanlarda izlemenize çok ihtiyacım var. Videomuza geçelim sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için çok güzel ve çok özel anlarından olan aşk dolu fotolarını bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.